Herkese yepyeni bir SnowRunner bölümünden selamlar sevgili arkadaşlar. Bu bölümde çok değişik bir şey yapacağız. Yeni gelen DLC deneyeceğiz ve tarla süreceğiz efendim. Ahmet amcagilin tarlasında patates ekilmesi gerekiyormuş. Önce bu tarlayı pulluğu takıp süreceğiz. Daha sonra bu tarlaya patates ekeceğiz arkadaşlar. Bu yeni gelen güncellemeyi, daha doğrusu DLC'yi de denemiş olacağız beraber böylece. İlk defa da SnowRunner'da böyle bir şey yapacağız. Benim sayfamda tabii ki daha önce yapanlar olmuştur. Evet, şu pulluğu taktım abicim. Şöyle nasıl? Pozisyon görüntü nasıl abicim? Tarlaya gidince açılacak o. Şöyle buradan sakin sakin gideceğim. Bakın bu sol tarafta da patates makinesi var. Sürdükten sonra patates ekeceğiz bu tarlaya. Yazık, Münevver teyzeyle işte Ahmet amca yaşlanmış. <laughs> Dediler oğlum bir el atar mısın? Dedim ne demek ya? Ne demek ya? Videosunu bile çekeriz dedim. Hemen onlar da kabul etti. Evet, şuradan girmeyi deneyeceğim. Bir kere düşük vitese bir geçelim. Tamam mı? Bu traktörüm de yeni ha bu arada sevgili arkadaşlar. Nasıl? Aha. Hadi bakayım. Gel bakayım. Oy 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 oy. Şu görsellere, şu fiziğe bak. Allah, niye yamuk gidiyor bu? Bir dakika. Bir şey, lan bir dakika, dur dur dur. Böyle olmaz ha. Şş. Şöyle. Ne diyorsun? Hocam. SnowRunner'da da tarla sürmedik demeyiz ha. Bakın sağ üst köşede %6'sı tamamlandı diyor henüz. Yavaş yavaş yapa yapa onu %100'e getireceğiz. Ben şöyle şuradan dönsem. Bu arkadaş buradan gelir mi? Gelmez. Gel geri. Şöyle gel. Düşük vitesteyken gelmez. Hop. Çevir abicim. Normale al. Hadi bakayım. Bir uçtan diğer uca kadar gidiyorum. Çıkma çıkma, tarlanın dışına çıkma. Oy, şu toza bak lan arkadaki. Bu neymiş lan? Düşüğe geç. Arkadaki toza bak. Sevgili arkadaşlar. Oğlum şahane ya. Bak şu fiziği, oynanış fiziğini Farming Simülatör'e getirseler var ya. Tarladan çıkınca tekrar kapatıyor kendini. Çok daha şey olacak. Fazla oynanabilir bir oyun haline gelir FS. Ne yaptık oğlum? Ne hale geldi tarla lan? Sağ taraftan gidecektim de orası uçurum. Oradan gidemiyorum. O yüzden böyle gideceğim. Ortadan sürdük. Yanlış yaptık ama sağ üstteki yüzdesi önemli şu anda bizim için. Hiç çıkmayalım bence. Şöyle şuradan devam edelim ya. Biz böyle yapsak daha iyi olacak. Aynen böyle. Bak böyle çok daha mantıklı. Tamam. Nasıl zıplıyor ama? Süspansiyonlar nasıl ama? Şimdi orayı yapmıştık. Şöyle döneceğim. Bekle.
Şöyle döndüm. Gittiğimiz yerden gitmeyelim. Heh. Şöyle gel abicim. Öyle değil yavrum, böyle. Yamuk yumuk gitmişim ha, bak görüyor musun? İçeriden de sürsem aslında daha mı rahat ederim bilmiyorum. İçeriden görünüşü de böyle. Hanımlar beyler. Dön abi. Dön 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 dön. Bak bu açı daha güzel. Aynen böyle. Aynen de böyle sürelim. Çok fazla taş çıkmış ya. Fazla bir taş çıkmış tarlada. %50'si tamamlandı. Nasıl ha? Oğlum daha çok az sürdük. Nasıl %50'si tamamlandı hemen? Şöyle gideceğim. Oy oy oy. Şu tozu dumanı görüyor musun? Bak. Sanırsın gerçek tarla sürüyoruz ha. Heh, böyle güzel oldu. Şuradan yabani ot çıkmış hep kardeşim. Şuradan şöyle dön. Çok fazla çukur oldu oğlum tarla. Ne oldu bu böyle? %54. Dön abicim. Taşlara giriyor ya. Traktör dönmüyor ki. Ben basıyorum aslında. Yine de dönmüyor. Direksiyonla da güzel oynanır abi. Ne diyorsun? Tarla sürüyorum yavrum, tarla sürüyorum. Şimdi buradan döneceğiz yine. Şöyle. Adeta bir daire çizerek gittikçe alanı daralttım. Şu kurumuş otların gitmesi lazım. Onlar giderse galiba hani onları şey yapıyor. %64, %65 dedi o. Kurumuş otlar giderse %100 olacak. Hani düz gitmesem de olur yani. Ortada korkuluk bile var lan. Oh. Pulluk da pulluk ha. Kultivatör mü neydi bunun ismi? Öyle bir şeydi değil mi? %72. Daha buraya patates ekeceğiz ha, bekle. Daha buraya patates ekeceğiz. Şu gündüz yapayım da ben bir gözümüz görsün. Heh. Kör gibi oynuyoruz oyunu ya. Gel geri. Ne oldu lan, traktör stop etti. Bak orada bir kaya gibi bir şey var herhalde. Takılıyor traktör çok. Hey oğlum. Kontrolü çok zor bunun. Bunun bir de 3 tekerleklisi vardı, onu kullanmadım. Başka tarlayı da 3 tekerlekliyle süreriz. Oh, 82 oldu. Sadece şu orta kaldı. Dediğim gibi farming'deki gibi düşünmeyin. Yani boş yer aralarda kalması önemli değil. Buradaki kuru otları temizlemek önemli. Eski ekinden kalan kurumuş bir hasat diyebiliriz adeta buna. %90. Şimdi şöyle bir geri gel.
Toza dumana bak lan. Çok gerçekçi değil mi abi? Ha, ne diyorsun? Bak şurada kaldı. Yakından bakayım derken kaldı. Orta taraf kaldı sadece. Abi. Nasıl olacak şimdi? Şöyle ben gidiyorum çaprazlamasın o zaman. Dönmüyor ki bu alet. Geç düşüye. Heh. 96, 97, 98, %100 diyecek birazdan şu ortadakini alırsam. Bekle. Döneceğim abi. Bak şöyle bir kapak fotoğrafı alalım mı beraber? Şöyle. Şöyle bir kapak alalım. Böyle. Güzel oldu, tamam. 99, 100 olacak. Bekle. Şöyle olsun kapağımız. Şöyle olsun. Nasıl? Bu güzel oldu. O kendisini kapatacak galiba %100 olunca. %100. Tamam. Şimdi Seed the Field galiba şimdi patates ekme aletini almamı istiyor. Şu karşı taraftaki kırmızı var ya. Oyunun yaması gitti, Türkçe yaması. Çünkü güncelleme geldi dedim ya, DLC. DLC gelince yama da gitti. Yeni yama yükleyeceğiz arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Şimdi Seed the Field. Sanırım patates ekme makinesinden bahsediyor. Şöyle bir bunu çıkar. Hop. Takabileceğim mi bunu buradan? Vallahi taktı. Tamam. Şimdi şuradan dolanırız biz. Bir bakayım açacak mı tarlaya girince. Hadi yavrum aç. Aa, vallahi açtı. Tamam, düşüye al. Hadi go. Hadi go. Oy, ekim başlasın. Ekim başlasın sevgili arkadaşlar. Bak bak bak, görüntüyü, çamuru görüyor musun? Şu pisliği görüyor musun ya? Olması gereken ne bu ya? Anam yeşil yeşil çıkıyor la. Ektikçe. Bak bak, görüyor musun? Yeşil yeşil. Oha. Anam ne çabuk çıktın. Hiç çıkma tarladan, buradan dön direkt. Zaten yüzde olarak sayıyor. Heh. Aynen böyle ek. Acaba hasat davasını da mı biz yapacağız? Ektikten sonra. Onu bilmiyorum bak. Traktör nasıl zıplıyor lan?
Dönsene kankam. Dönmüyor işte, dönmüyor. Arkadaşlar ben basıyorum da o dönmüyor. <laughs> Şuna bak. Çok güzel değil mi görüntü? Oğlum ya bu neymiş? Gel bakalım. Gel bakalım kuzum. Şşş. SnowRunner'da da çiftçi olmadık demeyiz. Hadi eyvallah. Dön kankam. Çoktan basmaya başladım ama. <laughs> Karşıda ektiğim yere bak. Çok iyi değil mi karşıda ektiğim yer? Bekle. Dön buradan. Aynı hizadan gidelim. Ezme. Mahsulü ezme. Tamam. Çok güzel. Orada bir yamuk gitmişiz yine ama %36'sı şu anda tamamlandı tarlanın. Güzel. Ektiğim yerler böyle görünüyor bakın. Bunun aynı tarım sezonu sezon 7'de de gelmişti sanırım. Sezon 7 güncellemesinde. 7 ve 14. 2 DLC'de de tarım güncellemesi gelmiş oldu böylece. SnowRunner oyunumuza. Şuradan dönelim. Dön kankam. Bu köşede sıkıntı var abi. Dönmüyor buradan. Buradan dönmüyor bu alet. Bak aletimiz bu. Dur şimdi orayı gösterirken yanlış yere gitmeyeyim. Gündüz yap. Gözümüz görsün. Heh. Oh. Mis gibi mis. Tarla dediğin böyle sürülür ya. Kaç oldu? %55. Güzel, ortaya doğru daraltacağım işte. Darala darala gideceğiz. Bak şu köşeye ekmedik mesela, görüyor musun? Eksik kalırsa bu köşeden bir daha geçelim. Orada küçük bir boşluk kaldı çünkü gördüm. Oh. Şu görüntü çok tatlı abicim. Dön. Dön kankam. Dön bebeğim. Dön çaresiz başım. Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Aynı yere giriyorsun bebeğim. Şöyle dön. Heh. Dön çaresiz başım. Ayrılık böyle. Low'da gidelim. Son bir tur galiba. Son bir tur attım mı bu iş tamamdır diye düşünüyorum abicim. Tarla nasıl lan? Tarla nasıl delik deşik oldu ya?
Şöyle geldin. Baksana arkadaki kuşlar, ne bileyim bal, saman balyaları. Fıtı fıtı. Çok hoşuma gidiyor şu görüntü. Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Nereden dolandı dilime şimdi bu şarkı. Yatana kadar söylerim böyle. Ortadaki korkuluk da gerçekten yani korkuluk. İnsan biraz büyük bir şey takar ya. Az bir büyük bir şey yapar ya insan. Ahmet amca, senin şu korkuluğu da ben bir yenileyim bir ara. Bak şu köşe çok boş kalmış. Şu dinamik yok abi işte farming'de. FS22'de yok. O patates aletini niye o zaman getirdim ben? Ne işe yarayacak kırmızı? Onu getirmeyecekmişiz demek ki. Onu niye ben aldım geldim oraya koydum bilmiyorum. Bak sağ tarafta patates aleti var. Oğlum tarla çok güzel değil mi lan? Tam bir çiftçiyiz ha. %97 oldu arkadaşlar. Şöyle şuradan dolanacağım. Az kaldı. Hocam hasat mevsimi ne zaman? Gelip hasat edelim. Bitmiyor ki. Oh, yemyeşil yaptım ha ortalığı. Tamam. Oy, stage completed diyor. He, direkt büyüdüler. Tamam. Okey. Bir bekleme süresi vermiyormuş. Direkt hasat etme işini de göreceğiz şimdi. Tamam, kırmızıyla hasat edeceğim. O yüzden getirmişim. Tamam, ben biliyorum abi. Allah oğlum. Ürünü mahvettik, mahvettik. Orta taraf çok tahrip oldu ya. Bir dakika bekle. Harvest the field diyor. Bekle. Kırmızıyla hasat edeceğim. Şöyle bunu çıkar. Allah. Biri gidiyor. Tarlanın içine girmemem lazım ama. Ürün verimlilik düşüyor abicim. <laughs> Ürünler deforme oluyor ya. Girme tarlaya. Bu muydu lan? Aynen bu. Nereden takılıyor? Ön taraftan takılacak. Şuradan takacağız. Gel bakayım. Hop. Ne oldu? Ha, takamıyoruz. Biraz yaklaş. Şimdi tak. Tamam. Kankam şöyle döndün. Düşük vitese geçtim. Hadi bakalım. Hayırlı. Ah, şuradan gideyim dur.
Şöyle. Hadi hayırlı olsun. Patates hasat işlemi. Oy, ne diyorsun? Anam patateslere <laughs> çok güzel görünmüyor mu lan? Lan bu neymiş ya? Lan oğlum düz gitsene, ne yapıyorsun? Traktör. Kendine gel. Bir dahaki sefere üçlüsüyle ekeceğim arkadaşlar. Vay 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 vay, patateslere bak, patateslere bak. Gel, patatesçi geldi, patatesçi geldi. Dön şöyle. Bir de düzgün gitsen kankam var ya. Traktör çok sıkıntıymış arkadaşlar gerçekten. Benlik bir sorun yok yani. Bir dahaki sefere dediğim gibi üçlüsü var bunun, üç tekerlisi. Onu kullanacağım. Bak dönmüyor abi, dönmüyor. Ben ne yapayım? Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Bu şeye geç. Hadi go. Çamur içindeyiz ya. Şu sol taraf boşta kalıyor bak ha. Heh. %25. Patateslere bak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön dön bebeğim. Şu ortadan geçtim de bütün ürünü mahvettim az önce ya. Püh. Ne güzel sürmüşüm lan. Gel geri. Bu köşe kalacak ama. Dur bakayım, belki %100 der ama yine de. Kalsa bile. Sürekli düşük vitesle normal vitese geçme arasında git gel yapmam gerekiyor. Nasıl ama gün batımında tarla sürüyoruz. Geç saatlere kadar çalışıyoruz zaten 5.30-6 gibi bırakılır değil mi tarlada iş? Yani güneş battıktan sonra. Batar, ondan sonra bırakırsın. Daha doğrusu başlarsın. Başlanıyor muydu lan? Neyse işte bilmiyorum. O saatte mi başlanıyor? O saatte mi? Başlanıyor galiba. Öğlen çalışılmıyor. Akşama doğru 5.30-6'da başlıyorsun. Karanlık olana kadar. Değil mi lan? Öyleydi. Gel bakayım. Şöyle. Low'dayım hocam. Bak burayı almamışız. Oraya yanlış tıraş gibi olmuş. Hatalı tıraş işlemi. Öbür traktörüm karşıda. Bir tane daha traktörüm var. Hatta çok var da tarlada çalışan bunlar var yani. Şimdilik. Gel geri. Bütün ürünü berbat ettin ya. Evet, topla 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 topla.
Gel geri. Manevra kabiliyeti sıkıntı abicim bu traktörün. Kaç oldu? %65. Tamam. %65. Daha çok var. %100 olur. Daha ekecek yerim çok var abicim. %100 olur. Sıkıntı yok. Rahat ol, bende kal. İyi, bu sefer güzel döndük. Erken geldi aklıma dönmek bu defa. Şöyle. Yanlış gittik gibi. Buradakiler ezilmiyor değil mi? Bir önceki sefer geçtiklerim tekerlekte. Lastikler üstünden geçince naneyi yemesin hocam. Vallahi Ahmet amcayla papaz oluruz ha, ben söyleyeyim. Bak şu orta taraf öyle kalacak mı? Acaba bir üstünden geçeyim. Şöyle biraz da gündüz yapayım. Yine karanlık oldu. Yatmadan çalıştık 3 gündür gece gündüz. Komşu ya. Köyde kapı göz göze bakıyoruz. Kapı komşusuyuz. O yüzden her şey ayıp olmasın diye yardım ediyorum heriflere. Hop, gel abi. Hop. Tozun dumanın içinde. Her yerim ne oldu benim ya. Oh, bir şey diyeyim mi? İyi hallettik ha. Yemin ederim çok güzel hallettik. %94. Şu ortadan geçtim mi? Öyle ufak tefek sağda solda kalanları demek ki dikkate almıyormuş. İyi de yapıyormuş abicim. Yoksa sıkıntı olurdu. Oh. Şu ortadan son bir gidiş. Ondan sonra finish. Hadi bakayım. Hocam bu tarladan çok güzel verim alırsınız. Çünkü ben sürdüm. Haberiniz olsun. Hadi eyvallah. Üstüne bir de 9400 para aldım. Oy sağ ol Ahmet abim. Sağ ol sağ ol. Seneye bir dahaki ekim zamanında ben yine gelirim, olur mu? Şunu da şöyle çıkartıp koyayım oraya. Şöyle. Yan yana dursunlar. Hop. Sakin ol. Tamam. Buraya çıkar koy. Hadi bakayım. Diğer traktörümün yanına park etmeye. Traktörler Ahmet amcanın ödünç verdi. Yani tarlayı süreyim diye, benim değil ha, ona göre. Aa, buradan şey götürebiliyor muyum? Bir dakika. Lan yürüsene. Bir dakika. Buradan teslimat da yapabilirim galiba ben, değil mi? He, bu patatesleri götürüp teslim edeceğiz. Tamam.
Tamam, bu patatesleri buradan alıp başka yere teslim edeceğiz. Okey. Biçtik, ektik, hasat ettik, bu patatesleri götüreceğiz ama onu artık sonraki bölümlerde yaparız sevgili arkadaşlar. Hem DLC tanımak adına hem de bir tarla sürme dinamiklerini görmeniz adına böyle bir bölüm çektim. Efendim eğer hoşunuza gittiyse lütfen birer tane beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.